Merhaba arkadaşlar. Bu ayın efsaneleri listemizde ikinci bölümle karşınızdayım. İkinci bölümde konuğumuz Dennis Bergkamp olacak. Size kısaca Dennis Bergkamp'ın biyografisini, hayat hikayesini, yaşadığı başarıları ve ilginç öyküleri paylaşacağım. İsterseniz videomuza geçelim. 10 Mayıs 1969 yılında Amsterdam'da dünyaya gelmiştir. İşçi sınıfından olan babası İskoç grevci Dennis Love'ın adını kendisine vermiştir. Ancak isim gümrüğündeki kayıt memuru bu ismi onaylamadığı için adına bir N harfi daha eklenerek Dennis olmuştur. Bergkamp 12 yaşında futbolla Ajax altyapısında tanışmıştır. Ajax altyapısı günümüzde de meşhur bir altyapı olmasına rağmen o zamanlar tam anlamıyla dünyaya yön veren bir altyapıdır. Bunun en güzel örneğini Bergkamp'ın gelişimindeki kısa bir bilgiden de anlayabiliriz. Ajax altyapısına katılan oyuncular öncelikle kendi mevkilerinde değil, bütün mevkilerde oynatılmaktadır. Yani Dennis Bergkamp öncelikle hücum etmeden savunma yapmayı öğrenmiştir. Sonrasında sıra hücum etmeye geldiğinde ise rakip savunmanın yapabileceklerini kavrayabilmesi, tahmin edebilmesiyle birlikte kendi zekası ve yetenekleriyle birleştirdiğinde büyük bir oyuncu haline gelmesi çok da uzun sürmemiştir. Kısa anekdot, Ajax altyapısının başarısını özetler nitelikte. Oyuncuların gelişimi için yenilikçi ve farklı taktikler deneyen Ajax altyapısı günümüzde de birçok yıldız kazandırmaya devam edecek gibi. Ajax kariyerinde çıktığı 185 maçta 128 gol atıp 3 kez gol krallığı, 2 kez de yılın futbolcusu ödülünü kazanmıştır.
Van Schip. Balloen legt terug voor Bergkamp, 4-0. Van weer. Pettersson. En Michel de Grote die mist. En Bergkamp kan 2-0 scoren. Hij moet 2-0 scoren. Hij scoort minuten, 2 goals. Eerst Kreek, nu Bergkamp.
Bergkamp maakt zich los. Bergkamp, wat een paas. Bergkamp. En het is raak, het is 1-0.
Zo groot is het krachtsverschil vandaag niet. Maar het betere voetbal is wel van Ajax. Dat ook voor de goal al een paar keer dreigend was. En hier 2-0 moet maken. Bergkamp. Ja! Pettersson en de Boer zetten Bergkamp door één keer raken vrij voor de keeper. Dan deze prachtige bewegingen en dit heerlijke...
Bergkamp weer weg. Die pass is van achteruit. Bergkamp. Het is 2-0.
Hier is Bergkamp. Meenemen we de rechts schieten. Bergkamp, zijn 19e. En Theo is toch geen misselijke keeper, maar die kon er geen vinger naar uitsteken.
Een paas door het hart op Bergkamp. Schitterend.
Sielatua. Bergkamp. Met een prachtig stiftballetje. Niemand anders dan Dennis Bergkamp beheerst dat. Het lijkt wel een soort trekstoot bij het biljarten.
Bununla birlikte bir lig şampiyonluğu, bir Hollanda Kupası şampiyonluğu, bir de o zamanki adıyla UEFA Kupa Galipleri Kupası şampiyonluğu kazanmıştır. Bu başarıların ardından İtalya'nın Inter takımına transfer olmuştur. Inter'de geçirdiği 2 yılı mutsuz olarak tanımlayabiliriz. Çünkü kendisi de İtalya'nın savunma futboluna alışamadığını, adapte olamadığını ifade etmiştir. Bu başarısız ve mutsuz yıllara rağmen 2. UEFA Kupası şampiyonluğunu da bu takımla kazanmıştır. 2 yılda çıktığı 52 maçta sadece 11 gol atabilmiştir. Ertesi sene ise Bergkamp denildiğinde kendisini hatırladığımız o formaya, yani Arsenal'a 7.7 milyon euroya transfer olmuştur.
And yeah, I made a decision, a little bit of a gamble, I think, but in the end it worked out.
Premiership season which sparkles with promise, a packed stadium full of anticipation.
Bergkamp transferinin Arsenal için önemi sadece ondan sonrasında yaşayacağı başarılar değildir. Heysel faciası sonrası takıma katılan uluslararası ilk oyuncudur ve uzun yıllardır aç kalınan başarıların ilk adımıdır. Belki de günümüzde de başarıya hasret kalan Arsenal takımı için yeni bir Bergkamp hamlesi gerekmektedir. Arsenal formasıyla çıktığı ilk 8 maçta gol atma başarısı gösterememiştir. Sonrasında ilk golünü Southampton karşısında atmıştır ve gollerine aralıksız olarak devam etmiştir.
And he's raced on past Richard Hall. Right going to the near post. Bergkamp! There it is at long, long last in his seventh Premiership game, and now he's in seventh heaven.
Zamanın forveti Wright'ın yanında tam olarak 10 numara değil ama ikinci forvet ya da tamamlayıcı forvet diyeceğimiz mevkide oynamaya başlamıştır. Bu mevkide futbol karakterini tam olarak bulmuştur ve en başarılı günlerini yaşamıştır. Onunla ilgili en ilginç anı ise İngiltere'de her hafta düzenlenen haftanın golü yarışmasıyla alakalıdır. Haftanın golü yarışmasında haftanın en iyi golleri seçilir. Bergkamp da o hafta Leicester City ağlarına tam 3 gol göndererek hat-trick yapmıştır. Sonrasında haftanın golleri açıklandığında haftanın 1. 2. ve 3. golü Dennis Bergkamp'ın o hafta attığı 3 goldür. Bu dünyada ilk ve tektir. Genelde ağır olmasıyla eleştirilse de Arsene Wenger'in 40 metre depar idmanlarında Henry ve Pennant'ın ardından 3. gelmiştir. Yani aslında tahmin edildiği kadar ağır ve yavaş bir oyuncu değildir. Aynı sezonun sonunda 1998 Dünya Kupası çeyrek finalinde Arjantin'e karşı son dakikalarda attığı gol dünya tarihinin en güzel gollerinden biri olarak hatırlanmaktadır.
What a marvelous finish.
Ball from Frank de Boer, seeking out Dennis Bergkamp. Oh, that's brilliant! Oh, that's wonderful! That is a magnificent goal!
Thierry Henry'nin kendisiyle ilgili söylediği bir söz onun gollerini özetler niteliktedir. Thierry Henry kendisiyle ilgili Dennis Bergkamp bir gol attığında bu asla normal bir gol statüsünde değildir. O yüzden biz onun attığı gollere Dennis Bergkamp golü deriz. İşte o gollere en güzel örnek de bu gol olsa gerek.
Bergkamp suddenly changed pace through the centre. It's Bergkamp! That's magnificent!
11 yıllık Arsenal kariyerine 402 maçta 109 gol, 71 asist sığdırmayı başarmıştır. Aynı zamanda 3 lig şampiyonluğu, 4 de FA Cup şampiyonluğu yaşamıştır. 2 defa da UEFA Kupası finalinde kaybeden taraf olmuştur. Bunlardan bir tanesi 2000 yılında Kopenhag'da Galatasaray'a karşıdır. Bergkamp'ın ileri derecede bir uçak fobisi bulunmaktadır. 1994 Dünya Kupası dönüşünde gazeteciler kendisine uçakta bomba olduğuna dair bir şaka yapmıştır. Ama tesadüf aynı dakikalarda uçakta arızalanmıştır. Bununla birlikte yere indiğinde psikolojik olarak çöküntü yaşayan ve çok korkan Dennis Bergkamp bir daha uçağa binmeme kararı almıştır. Bu sebeple de 2002 Dünya Kupası öncesinde turnuva Güney Kore ve Japonya ortaklığında gerçekleşeceği için milli takım kariyerini de noktalamıştır.
Bu uçak korkusu Türk milli takımımız için de bir avantaj haline gelmiştir. 1998 Dünya Kupası elemelerinde Bursa'da Hollanda ile oynayacağımız maçta Dennis Bergkamp yer almamıştır ve bu maçı kazanan Türkiye tarihindeki ilk ve tek Hollanda zaferini yaşamıştır. Milli takımı bıraktığında 79 maçta 37 golle milli takımın gelmiş geçmiş en çok gol atan oyuncusu olmuştur ancak sonrasında bu unvanı kendisinden Kluivert ele geçirmiştir. Arsene Wenger'in 30 yaş üstü oyuncularla bir yıldan uzun kontrat yapmama kuralıyla kendisinin 2005 yılında bir yıllık sözleşme imzalanmıştır ve bu sezon Dennis Bergkamp'ın son sezonu olmuştur. Her sene İngiltere'de taraftar günü olarak kutlanan o günü Arsenal taraftarları Dennis Bergkamp'ın son sezonu olması ve Highbury'deki son sezonları olması sebebiyle Dennis Bergkamp günü olarak değiştirmiştir. Bugün de West Bromwich karşısında Dennis Bergkamp kariyerindeki son golünü atmıştır. Kariyerindeki son maçını ise 2006 yılında Barcelona'ya karşı oynamıştır. Ardından Arsenal'in yeni stadı Emirates Stadyumunda kendisine bir jübile maçı düzenlenmiştir. Bu maç Arsenal ve Ajax takımları arasındadır. Bu maçta Van Basten, Johan Cruyff, Patrick Vieira, David Seaman, Frank de Boer kardeşler gibi birçok dünya yıldızı da yer almıştır. Bergkamp futbolu bıraktığında milli takım ve kulüp performansları dahil 784 maçta 287 gol atıp 101 asist yapmıştır.
He picks out Winterburn. Back to Overmars. That's a fabulous ball to release Ray Parlour. Parlour cuts it back for Bergkamp.
Arsenal need another goal. 1-1 isn't good enough. Bergkamp! Oh, it's a beauty!
Wilson, Bergkamp. Oh, he's hung on to that really well, Dennis Bergkamp. Oh, just one.
Corner. Bergkamp! Already signs of Arsenal looking more positive in these early minutes of the second half.
Well, there are.
Bergkamp dragging the ball back. Still Bergkamp. Well, it's an exquisite goal.
Premier Lig, Hollanda Ligi, Şampiyonlar Ligi ve UEFA Kupası maçlarında hiç kırmızı kart görmemesi de kariyerine ilginç bir not olarak düşmüştür. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümde size Dennis Bergkamp'ı, kariyerini, kısa hikayelerini ve başarılarını anlattım. Bir sonraki videomuz bu ayın efsanelerinde Rüştü Reçber olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Başladı. <laughs> Sinirim bozuldu. Ben çok sinirim bozuldu niyeyse
Hadi bir.
ya. Diyorum çünkü.
<laughs> Neyi?
Neyse rahatladım bu gülmek. Son kahkaha rahatlattı abi. Giriyorum.
1, 2, 3.
Video... <laughs> Çok sıcak bastı. Videomuzun sonuna geldik. <laughs>
Kendi kendine.
Ja, ik vind dus dat dit echt niet kan, hoor. Ik bedoel, maar nee, maar moeten wij nu nog antwoorden of niet? Want
Ne kadar sinirim bozuldu bilmiyorum. Oğlum baksana tipim bozuldu değil mi? Ciddi olayım abi o zaman. Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Kameraya baktıkça gülüyorum oğlum. O videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
<laughs> Ya
Bütün cümlelerde içimde ben kahkaha tufanıydım. <laughs>
<laughs> İçimde neler kopuyor senin haberin yok. Haberin yok.
O videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
<laughs>
Durdurdun mu sen?
Durmadım.
<laughs> Konuşma yeteneğimi kaybettim. <laughs> O videoda görüşünceye dek kendinize 137 günü. 137 günü.
İptal edilen 138 bin için Acarlar İnşaat'ın 30 gün içinde ruhsatla yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat.
Bu bölümümüzde size Dennis Bergkamp'tan bahsettim. Bir sonraki videomuz <laughs> İçimden kahkaha atıyorum ya. Bu bölümümüzde size Dennis Bergkamp'tan bahsettim. Bir sonraki bölümümüz Rüştü Reçber'le ilgili olacak.
Hep Rüştü Reçber'de gülüyorsun.
<laughs> Bilmiyorum.
Niye? Adam alınacak.
<laughs>
<laughs> Ben Rüştü Reçber'de bir sıkıntı var.
Her yerinden öpüyorum işte, her yerinden. Her yerinden Rüştü, her yerinden.